Merhaba arkadaşlar. Denizli Kaledavaz yağlı güreşleriyle beraberiz. Hep beraber değerlendireceğiz. Yalnız çok önemli bir hususu söyleyeyim. Mutlaka Gökbel yağlı güreşlerini özetini takip edin. Ben bu sezon gördüğüm en iyi mücadele oldu. Bence Kırkpınar'ın bile ötesine geçmiş olayların yaşandığı ve çok güzel bir güreş organizasyonu. Ben canlı takip ettim bayağı. İnanılmaz şeyler oldu. Mutlaka takip edin. Başlayalım. Burada neler yaşanmış. İlk turdayız. Ali Yanatma, Semih Turgut, Hamza Köseoğlu, Ali Rıza Kaya gibi, Süleyman Aykırı gibi, Ertuğrul Dağdeviren gibi isimler var. Ahmet Kavakçı, Ertuğrul Dağdeviren.
Evet, Arif.
Ahmet Kavakçı yine alışık olduğumuz şovlarından birini yapıyor. Bakın Ertuğrul Dağdeviren de intikamını alıyor. Bu pozisyonun aynısını Ahmet Kavakçı Ertuğrul Dağdeviren'e yapmıştı. O da devamında aynı şekilde kendini bütün vücuduyla üstüne atıyor ve devamında Ertuğrul Dağdeviren'den alışık olduğumuz Ertuğrul Dağdeviren'in kündelerin, kendine özgü kündelerinden birini atıyor Ahmet Kavakçı'ya.
Yememek adına
Ahmet Kavakçı'yı havada böyle bir 360 derece döndürmüş yani.
ile Ahmet Kavakçı'yı
Neredeyse. Yani.
işte bakın
Yatayda bir 180 derece bir açı çizmiş.
iki ayağının arasına ayağını geçirebilirdi Ahmet Kavakçı.
Ahmet Kavakçı'yı da bir 360 derece döndürmüş herhalde.
Boşalttı. Bir künde ile
Neredeyse. İnanılmaz bir künde atmış ya. Helal olsun.
harika bir yeniş.
Ertuğrul Dağdeviren böyle efsanevi kündeleleri var ya zaten kendine özgü.
Güzeli ama
İlk baş altından çıktığı, başaltı finalinde Furkan Durmuş altına yaptığı gibi sonrasında da devam etti.
İsmail tersi
Çok iyi kündeleri var. Çok iyi yapıyor bu işi.
vurdu Ali Güngörek'i. İsmail Güzel'i açabilir.
Burada Ali Güngörek'in Hasan Güzel'i çok ağır bir rakibi.
Deniyor. Evet. Ters sarmayla yüklendi ve oradan sonuca gitti.
Sanırım 140-150 kilo civarlarında Ali Güngörek'in mağlup ediyor.
Ali Güngörek'in İsmail Güzel'i.
Ayak sarmasından çeviriyor. Burada Semih Turgut
Evet, Semih Turgut kazıkla
değişik bir Ertuğrul Dağdeviren'in yaptığı
buradan bir yeniş oyunu yapmak istiyor.
kündelere benzer bir künde yapmaya çalıştı ama
Yücel da
kendi de çok inanmadı muhtemelen.
paça iplerini
Başarısız oldu. Bekir Er Yücel rakibini mağlup etti.
ele geçirdi. Ayağını da boşalttı.
Ayağı da çıkarmış. Ama niye burada çok tereddüt etmiş, düşünmüş, düşünmüş.
Ama
Bence yani o kararı aldıysan artık çat diye uygulaman lazım.
sol paça iplerinde
En büyük hatayı orada yapmış zaten. Kendisi de çok inandığını düşünmüyorum yani.
işte bakın oradan altına girip aşırmak istedi ama sağ eliyle sol paça ipleri Kaan Kaya, Ertuğrul Dağdeviren, Hamza Köseoğlu Ekin'in
Böyle bir atayım demiş herhalde, deneyeyim demiş. Ali Yanatma burada Ahmet Serbest sanırım. Ahmet Serbest'i mağlup ediyor.
adını yazdıracak dediğim anda oradan bir
Birinci turda puanlamada mağlup ediyor. İkinci turdayız. Çeyrek finali tamamlamak için 3 çift başpehlivan güreşiyor. Ali Rıza Kaya, Arif Akın sanırım.
doğdu Antalya. Küçük orta küçük boy dereceleri 1. Necmi Koç Samsun, 2.
Bekir Eryücel, Mecit Yıldırım'la.
Haluk Zeybek Antalya, 3. Seyfullah Korkmaz Antalya.
Sağ üstte
Küçük orta küçük boy 1. Sebahattin Erdoğan İzmir, 2.
Ali Rıza Kaya, Arif Akın'ı mağlup ediyor.
Kenan Şimşek, 3. Nuri.
Paça kazıktan çevirdi. Burada da Ali Yanatma, Kaan Kaya sanırım rakibi.
Evet, 1980 yılı
Kaan Kaya'yı mağlup ediyor. Bu turun son mücadelesi olarak Bekir Eryücel, Mecit Yıldırım mücadelesi.
Bekir Eryücel de boyundurukla cevap verdi. Oradan bir kartından tekten kaptı.
Burada da Bekir Eryücel ayağından dalarak bastırıyor rakibini.
Bekir Eryücel Hasan Zeybek'i bastırdı. Şimdi boyun bölgesinden
Devamında da kas kanadıyla, evet, kas kanadıyla kolay bir galibiyet alıyor Mecit Yıldırım'a karşı.
kazıkla da evet kas kanadıyla mağlup ederek Bekir Eryücel
Çeyrek finaldeyiz. Hamza Köseoğlu, Süleyman Aykırı, Ertuğrul Dağdeviren, Ali Rıza Kaya.
sıkıştırmıştı ve
Burada da künde çabası ama kündeyi atamıyor.
Hamza Köseoğlu isteyen Süleyman Avcı'yı
O kündeyi görünce de Osman Kan'ın bugün, neyse anlatmayayım, Festikan'da attığı bir künde var. Ona çok benzettim.
çıkartarak Ali Yanatma'yı
Şimdi çok ünlü bir ismi atıyor.
yapabilecek mi dediğim anda evet
Burada Ali Yanatma
Ali Yanatma Bekir Eryücel.
rakibini mağlup ediyor. Bekir Eryücel sanırım rakibini. Bir künde çabası ama Ali Güngör Ekin'i mağlup ediyor. Yalçın Öncül. Ertuğrul Dağdeviren Ali Rıza Kaya mücadelesi kaldı tek.
Ekranlar başında bizi izleyenler saygılar güzel bir güreş olsun.
O da bayağı bir uzadıkça uzadı.
İnşallah
Buna kaskanat demeyelim Ali Rıza Kaya'nın yaptığına.
koruyup daha güçlerinden noktasında
Ya bu olsa olsa hamsi kanadı falan olur herhalde.
Evet, baş pehlivanlarımıza
Çok kolay çevirmiş Ertuğrul Dağdeviren'i.
biz de
Yarı finaldeyiz. Ali Rıza Kaya, Hamza Köseoğlu.
Öncül Ali Yanatma Hemen güreş A tribününün
Böyle girmeler karşılıklı ama sonuç vermemiş.
güreş
Hamza Köseoğlu yine sakat pehlivan. Yine açılmayayım derken ters düşmüş.
Hamza Köseoğlu.
Omzunu biraz sakatladı burada. Ali Rıza Kaya tırpanı vurdu.
Evet, Hamza Köseoğlu Ali Rıza Kaya'ya isterken kılçığı yetiştirdi Ali Rıza Kaya ve adını finale yazdırdı.
Devamında da Hamza Köseoğlu'nu mağlup etti. Yani oradan Ali Rıza Kaya gibi bir adam mesela külle atma şansı sıfır zaten.
Ve yatarken baş kazıkla
Kendisi de muhtemelen biliyordur bunu. Ama kendisi çok asılmadı, bıraktı diye düşünüyorum bu işi. Finaldeyiz. Ali Rıza Kaya, Ali Yanatma mücadelesi.
baş final mücadelesi
Ali Yanatma bence bu sene kendi çizgisinin çok üzerine çıktı.
normal süresi puanlama bölümündeyiz.
Başarılı güreşleri de var. Biraz gelişim de gösterdi. Belli bir yaştan sonra o da olsa
Ali Rıza Kaya'yı bastırdı.
belli bir kalitenin üzerine çıktı diye düşünüyorum.
Puanla Ali Rıza Kaya'nın dengesini dizlerinin de yere temas etmesini
Ali Yanatma burada puanlamada artık
Ali Yanatma Ali Rıza Kaya'yı
Ali Rıza Kaya'yı mağlup ediyor.
devresinde.
Tüm baş pehlivanlar Gökbel'de olduğu için önemli baş pehlivanlar. Burası biraz daha sönük kalmış. Birinciliği Ali Yanatma, ikinciliği Ali Rıza Kaya, üçüncülüğü de Yalçın Öncü'yle Hamza Köseoğlu paylaşmış. Bu güreşlerde bu kadar arkadaşlar. Tabi mutlaka Gökbel yağlı güreşlerini özetini izleyin. Muhtemelen uzun bir özet olacak. Çünkü çok fena şeyler yaşanmış. Yani Kırkpınar'ın önünde diyorum ben. Yani yaşananlar mücadele olarak yenişler, çok efsanevi yenişler var vesaire. Çok güzel bir mücadeleli bir organizasyon olmuş. Kırkpınar'ın önüne geçtiğini düşünüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar değil. Bu güreşler bu kadarmış. Gökbel güreşleriyle karşınızda olacağız. Herkese iyi seyirler.